Evet, herkese merhaba. Ee, yeni bir konuyla karşınızdayız. Bu İsveççe ile ilgili e, çok soru alıyoruz. Ee, İsveççe zor bir dil mi? Öğrenme yöntemleri neler? Neler tavsiye edebilirsiniz gibi takipçilerimizden e, sorular alıyoruz. Ee, biz de kendi tecrübelerimizi e, bu dili öğrenirken hangi kaynakları kullandık, hangi yöntemleri izledik, neleri yanlış yaptık, neleri yanlış biliyorduk, ne kadar sürede bunları doğrularla değiştirdik ve İsveç'te dil öğrenimi nasıl yapılıyor, bunlarla ilgili sizlere kendi yöntemlerim ışığında, kendi tecrübelerim ışığında sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle genelde sonda söylediğimizi şimdi başta söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi bu İsveççe ile ilgili merak edip e, biraz araştırma yaptım. Dille öğrenme ile ilgili insanlar hangi tecrübeleri paylaşmışlar. E, YouTube'da bazı videolara baktım, bazı yazıları okudum. Gerçekten çok ilginç şeyler var. İşte uyuyarak İsveççe nasıl öğrenilir? İşte bir ayda İngilizceyi nasıl öğrendim? Bir haftada bilmem ne yaptım. Ya böyle şeyler, yani yok böyle bir şey. Yani bir dil öğrenimi uzun süreli bir şey. Yani böyle bir haftada, bir ayda bilmem ne sürede e, dili öğrendim deniliyorsa e, bunlar e, uygun veya e, yanlış ifadeler veya işte takipçi kazanmak için atılmış başlıklar. E, bunlar doğru yöntemler değil. Biz size e, en e, kullanabileceğiniz en iyi, en kaliteli, en denenmiş en iyi yöntemleri e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi e, öncelikle dili dört aşamalı bir e, yol olarak düşünmek lazım. E, birincisi e, okuma, ikincisi yazma, üçüncüsü dinleme, dördüncüsü de e, konuşma. Şimdi bu dört aşamayı sizin e, birlikte yürütmeniz lazım. Ama bunlardan size en uygun, öğrenme stilinize en uygun yöntem hangisi ise ona ağırlık vererek gitmeniz lazım. Şimdi dinleme ile ilgili İsveççe'de neler yapabilirsiniz, hangi kaynakları kullanabilirsiniz? İsterseniz bunları sizlere paylaşayım. Şimdi İsveç'te olanlar için kullanabilecekleri çok güzel kaynaklar var. Dışarıdakilerin bu şeyleri, telefonlar, bu programları telefonlarına indirmesi zor. Burada olmak lazım. Birincisi bu. Hey! <laughs> Ee, bir çocuk el salladı. Biz de merhaba dedik kendisine.
E, kullanabileceğiniz, e, dinleme ile ilgili kullanabileceğiniz e, hangi yöntemler var? E, öncelikle e, bunları sizlere söyleyelim. İsveç'te yaşıyorsanız e, burada telefonlarınıza indirebileceğiniz, kullanabileceğiniz e, çok güzel programlar var. İşte özellikle e, S V T dediğimiz e, bizdeki karşılığı T R T. E, bunun e, app'ını telefonunuza indirebilirsiniz. Yine S V T Play dediğimiz e, yine böyle dizileri e, veya buna benzer programları, belgeselleri e, altyazıyla veren, e, özellikle kelimeleri e, çeviren, Türkçe'ye çeviren programlar var. Bunu kullanabilirsiniz. S V T Barn dediğimiz çocuk kanalları var. E, buna benzer e, birçok program var. E, bunları telefonlarınıza kullanabilirsiniz. Zaten ben e, anlattığım şeyleri ekranın e, sağında solunda gösteriyorum. E, yine e, özellikle YouTube'da e, bu konuyla ilgili e, ders anlatan e, gerçekten benim takip ettiğim çok harika e, anlatıcılar var. Learn Swedish dediğimiz e, bir İsveçli bayanın e, anlattığı ve özellikle şu anda yüz on beş yüz yirmi e, ders anlatmış. Her derse bir isim vermiş ve orada e, anlattığı dersleri tane tane anlatıyor ve gerçekten öğrenmek için e, kullanılabilecek çok güzel e, YouTube videoları var. Bunlara tabii herkes ulaşabiliyor. Buraya gelmeyi düşünen veya işte e, böyle bir ideali olan, bu dili öğrenmeye çalışan insanların e, YouTube'dan e, bunları takip edebilir. Yani buna benzer e, onlarca, yüzlerce e, YouTube kanalı var. E, bunları da izleyerek e, İsveççenizi e, geliştirebilirsiniz. Yani dinleme ile ilgili özellikle e, iyi bir sözlük, Lexin denilen e, sözlüğü telefonunuza indirip e, ondan faydalanabilirsiniz. Çünkü iyi bir sözlük gerçekten dil öğreniminde çok büyük e, katkısı var, faydası var. E, dinleme ile ilgili e, bunları yapabilirsiniz. Bir de e, güzel bir kulaklık ile telefonunuzu indirdiğiniz programları otobüste, yolda yürürken, gezerken, evde otururken e, mutlaka e, dinlemek lazım. E, dinlemenin gerçekten e, çok faydası var konuşulanları anlamak için. Devamlı o kulaklık kulağınızda olsun. E, devamlı dinleyin. Belli bir şeyden sonra ya da parça parça e, yavaş yavaş e, anlamalar e, başlıyor. Anlama gelmeye başlıyor. Dinleme kısmı böyle. E, dinleme ile ilgili e, tavsiyelerimiz bunlar. Bunun dışında okuma ile ilgili arkamda gördüğünüz bina bir e, kütüphane. Gerçekten bugün belki orayla ilgili de bir video çekeriz. Harika bir kütüphane. Eski ile yeninin birleşimi.
E, bu kütüphanelere e, mutlaka e, alışkanlık olmalı gitmek. Yani sürekli e, buralara gidip okumak, e, dinleme, e, kaynak almak. E, buralara sadece gidip e, bir tane e, kütüphane kartı alıyorsunuz. Kütüphane kartını aldıktan sonra sizler e, devamlı oradan ücretsiz kitabı alabiliyorsunuz. E, okuyacağınız kitaplar genelde basit dediğimiz temel kitap, yani Lätt Svenska dediğimiz basit böyle hikayeler var. Onlar da kendi içinde nivolara, yani seviyelere ayrılıyor. bir, iki, üç, dört. İlk başta onlardan başlıyoruz. E, daha sonra da anladıkça, kitabı anladıkça e, bir üst seviyeye geçiyoruz. E, bunlar da kütüphanelerde var, farklı yerlerde var, satılıyorlar. E, bunları da alıp e, okumak gerçekten e, yapmamız gereken dil öğretiminde en önemli bir yöntem. Mutlaka e, bu e, kitapları, buna benzer e, kaynakları alıp e, okumamız lazım. E, bunun dışında yine hem okuyarak e, hem dinleyerek e, kullanabileceğimiz programlar var. Burada e, Åtta Sidor dediğimiz, yine köşede görünüyor. E, Åtta Sidor dediğimiz e, haber kanalları var. E, bunları hem dinleyebiliyorsunuz, hem okuyabiliyorsunuz, hem böyle e, o yazı kalıplarını veya sizin işinize yarayacak kalıpları oradan alabiliyorsunuz. Yine Lätt Svenska dediğimiz e, programlar var. Televizyonlarda bu dinleme ve e, altyazılı olarak e, kullanabileceğiniz, hem dinleyip hem sonra açıklamasını okuyabileceğiniz, e, yazmada ve okumada çok işinize yarayacak e, programlar bunlar. Yine e, özellikle bu okuma ve yazmayı e, sizin birlikte getirmeniz lazım. E, basit e, yazılarla başlamanız lazım. E, basit cümleler yazarak e, yazı konusunu da e, sizin geliştirmeniz lazım. Belli bir şeyden sonra da yazmanızın da e, geliştiğini göreceksiniz. Yazmanın da e, okumak kadar gerçekten e, faydası olan e, bir yöntem olduğunu söyleyebilirim. Tabii böyle e, büyük makaleler ilk başlarda yazamayacaksınız ama ilk başlarken e, basit e, cümleler, sonra basit e, paragraflar, sonra kısa kısa hikayeler, öyküler e, yazmaya başlayacaksınız. Bu da aşama aşama olan e, bir yöntem. Gelelim konuşma kısmına. Ya bu işin e, püf noktası. Bu e, okuduğumuzu, yazdığımızı, dinlediğimizi e, uygulama olarak yapabileceğimiz bir saha. E, bu işte iki tane yöntem var. E, birincisi e, konuşma işinde e, çok cesaretli olmanız lazım. Bizim şu anda biz Türklerin yaşadığı en büyük sıkıntı bu. Yani cesaret edemiyoruz.
İlk geldiğimiz zaman yani şimdi bir, bir şeyler öğrenmişsin, e, belli bir kalıplar var kafanda ama acaba yanlış mı söylerim? Yani bir utangaçlık, bir sıkılganlık veya işte karşı taraf beni anlamaz, karşı taraf bana e, gülebilir. Yani burada İsveç'te e, kesinlikle böyle şeyler yok. İnsanlar sizi sonuna kadar dinliyor. Size sonuna kadar yardımcı olmaya çalışıyor. E, dilde zorlandığınızı, yeni olduğunuzu anladığı zaman bu konuda daha yavaş e, konuşuyorlar. Ve e, sizi sonuna kadar dinliyorlar. Yani böyle bir yerde bir sıraya geçiyorsun, bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Sağınıza solunuza bakıp heyecan yapmaya, korkmaya gerek yok. E, tane tane derdinizi anlatıp e, karşı tarafa e, dilde yeni olduğunuzu da söyleyebilirsiniz. E, İsveççeyi yeni öğrenmeye başladığınızı söylemekte de bir sakınca yok. O konuda daha da fazla yardımcı oluyorlar. Yani e, en önemli kural bu konuşmada e, diğer yöntemlerinizi, yaptığınız yöntemlerin de işe yaraması için mutlaka ve mutlaka cesaretli olmanız lazım. Cesaretiniz var artık. İkinci aşamada e, bu cesareti konuşmada kullanmanız lazım. Yani devamlı konuşmanız lazım. Ya ben işte biraz daha öğreneyim, biraz daha işte e, ilerleteyim, ondan sonra konuşurum. Hiçbir şey konuşamazsın. Yani hani böyle bizde olur ya, yani damdum dediğimiz, yani ne varsa, ne öğrenmişsen e, konuşmak lazım. Yeni bir kalıp mı öğrendin, yeni bir cümle mi öğrendin, yeni bir kelime mi öğrendin? Bunları hemen kullanmak lazım ki o kelime senin olsun. Yani şimdi biz ne yapıyoruz? E, Türkiye'deki e, dil öğreniminde yapılan genelde e, hatalardan e, birisi. Kelime ezberliyoruz, ezberliyoruz, ezberliyoruz. E, duvarlara yazıyoruz, kağıtlara yapıştırıyoruz ama kullanmıyoruz. İşte burada da benim ilk geldiğimde yaptığım hatalardan birisiydi. Yani kullanma şeyine e, o cesareti toplayıp yeni öğrendiğimiz şeyleri kullanmakta e, sıkıntı yaşıyorduk, cesaret edemiyorduk. E, bunu bu e, İsveççeyi yeni öğrenecek olanlara en büyük benim verebileceğim tavsiye, ne öğrendiyseniz kalıptır, cümledir, kelimedir, bunları hemen e, kullanmak lazım. Belki telaffuzda yanlış e, söylemlerde bulunacaksınız, kelimeyi tam çıkaramayacaksınız. Ama e, öğrendiğiniz her şeyi tık tık hemen e, kullanmak lazım, hemen söylemek lazım ki o kelime artık e, hafızaya yerleşsin. Zamanla zaten o kelimeyi kullandığınız zaman, duyduğunuz zaman bir bakacaksınız ki belli bir şeyden sonra o kelimeleri daha e, net anlamaya, daha net e, kullanmaya başlamışsınız. Demek ki neymiş? Cesaretli olmak ve korkmadan, korkusuzca konuşmak e, bu dili öğrenmenin e, temellerinden biri.
Bir de bu dil işinde e, böyle sabırlı olmak lazım. Yani hangi yöntemi uygularsanız uygulayın, sizin e, sabırlı olmanız lazım. Yani ya ben öğrenemiyorum, ya ben bu işi yapamayacağım, işte bu iş çok zor ya falan filan değil. E, sabırlı olduğunuz zaman e, mutlaka o dile e, hakim olacaksınız. Böyle işte benim arkadaşım altı ayda konuştu, bir yılda konuştu, şöyleydi, böyleydi. Herkesin dil öğrenme yeteneği farklı. Yani bunu bir e, uzun bir zaman aldığını bileceksiniz. Yani on yılda olsa, yirmi yılda olsa dil öğrenmeye hala biz devam ediyoruz. Yani bu kendi ana dilimiz için de geçerli, başka diller için de. Yani öğrenme bitmiyor. Ben dili hallettim diye bir şey yok. Dilde sürekli bir öğrenme, sürekli e, yenilenme var. Onun için e, sabırlı olmakta ve e, asla pes etmemek e, bu dilin e, en önemli kurallarından biri. Şimdi gelelim e, burada dil öğrenme aşamaları nasıl? E, onu da kısaca bilgi verelim. Şimdi burada e, iki şekilde siz geldiğiniz zaman dili öğrenebiliyorsunuz. E, birincisi, eğer bir oturumunuz yoksa veya eğer bir çalışma vizeniz yoksa burada e, devletin verdiği dil okullarından yararlanamıyorsunuz. Ama herhangi bir e, vizeyle geldiniz, e, burada diyelim ki öğrencisiniz veya herhangi bir farklı e, yöntemle buradasınız. E, o zaman burada e, Folk Üniversite dediğimiz e, böyle dil öğretiminde e, size yardımcı olan kurumlar var. Ama tabii bunlara e, belli bir ücret ödeniyor. E, ama buraya geldiğiniz zaman oturumunuz varsa e, ve e, sizin çalışma izniniz varsa burada e, devletin e, size e, dil eğitiminde gerçekten e, büyük bir e, yardımı oluyor. İlk olarak S F I dediğimiz, bizde karşılığı ilkokul. E, bu S F I'ye gidiyorsunuz. E, dört aşamalı bir kurs. E, eğer tamamen sıfırsanız A B dediğimiz e, bölümlerden sizi başlatıyorlar. E, belli bir üniversite eğitiminiz veya belli bir eğitiminiz varsa genelde e, e, C dediğimiz e, bölümden başlatıyorlar. E, burada bu aşamalar işte e, C'den D'ye geçmek için belli sınavlara sizi tabi tutuyorlar. Nationella Prov dediğimiz e, bir sınavı var. E, burada da dört aşamalı oluyor. Az önce anlattığım işte okuma, yazma, konuşma, dinleme. Siz e, bu sınavları e, geçtikten sonra da e, sizi e, Grund dediğimiz ortaokul e, kursuna alıyorlar. Bunların hepsi aşama aşama gidiyor. Burada işte size e, kitap okutturuyorlar, sizi konuşturuyorlar, size yazı yazdırtıyorlar, e, size dinlemeler yaptırıyorlar. Hep aşama aşama e, dilinizin gelişmesine faydalı olan kurslar. S F I bitirdikten sonra bu tabii sizin e, kabiliyetinize, sizin çalışma yönteminize, gayretinize bakıyor. Siz burayı iki ayda da bitirebilirsiniz, burayı dört ayda da bitirebilirsiniz, burayı altı ayda da bitirebilirsiniz. O sizin gayretinize bağlı.
Burada e, ilkokul kısmını bitirdik. Sonra işte ortaokul dediğimiz grund seviyesi başlıyor. Burası da dört aşama. Burada tabii e, seviye biraz daha e, yükseliyor. E, daha e, dinlemeler daha ağır oluyor. Yazmalar e, daha uzun, daha meşakkatli bir e, mücadele sizi bekliyor burada. E, ama dediğim gibi yani pes etmezseniz, o çalışma e, ciddiyetin, çalışma disiplinini gösterirseniz gerçekten e, her şey daha e, dil öğreniminde her şey e, sizler için daha kolay oluyor. Yine burada da her aşamadan e, diğer bir aşamaya geçmeniz için sınavlara tabi tutuluyorsunuz. Nationella Prov dediğimiz e, iki ayda bir yapılan sınavlar. Bu sınavda size e, dört aşamada dinleme yaptırılıyor, konuşma yaptırılıyor, işte yazmalar yaptırılıyor. Bu aşamaları geçtiğiniz zaman işte A'dan B'ye, B'den C'ye ve D'ye. Onu da bitirdikten sonra artık e, sizi lise kısmına alıyorlar. Lise kısmına da başladıktan sonra burası da üç aşamadan oluşuyor. En zor kısım buralar. Burada bu üç aşamada yine bir önceki aşamalara benziyor. Yine sınavlar var. Daha zor kısımlardan oluşuyor. Burayı da bitirdikten sonra siz artık İsveççe belgenizi alıp artık dil belgenizi artık cebinize koyabiliyorsunuz. Sizlere artık İsveççe eğitimini tamamlamıştır diye o belgeyi veriyorlar. O belgeyi artık her tarafta siz kullanabiliyorsunuz. Burada şunu diyebilirsiniz. Ben genelde de gelen sorulardan bazıları. Ben İngilizce ile işimi halledemez miyim? İşte İngilizcem olursa yeterli midir? Ya İngilizce burada herkes konuşuyor. Yani bir avantaj değil. Tabii ki dil öğreniminde çok avantajları var veya özel şirketlerde, yani böyle genel şirketlerde e, iş bulma imkanı var ama burada İsveç genelinde sizden İsveççeyi mutlaka ve mutlaka istiyorlar. Onun için e, İngilizcenin yanında avantaj tabii ki İngilizce, ama bunun yanında İsveççeyi e, burada yaşamak istiyorsanız e, mutlaka ve mutlaka bilmeniz lazım. E, tamamen tabii ki hakim olamazsınız ama sizin iletişim kurmanızı sağlayacak, bir işte yeterliliğinizi sağlayacak, çalışmanızı sağlayacak e, seviyeye sizin gelmeniz lazım. E, dil gelişiminde bir avantaj da şu, az önce söylediğim gibi e, konuşma. E, bunun için de e, en hızlı geliştiren, İsveççenizi en hızlı geliştirebilecek olan şey e, bir çalışma e, ortamı sağlamak. Yani bir işinizin olması. Bu iş fark etmez. E, böyle kazancına falan bakmadan bir işe girmek, bir işte çalışmak sizin İsveççe konuşan insanlarla veya İsveçlilerle irtibat kurmanıza, kontak kurmanıza yarıyor. Bu da sizin gerçekten e, dilinizin e, hızlı gelişmesine e, yol açıyor. Bu az önce söylediğim okumadır, yazmadır, dinlemedir, e, konuşmadır. Bunların hepsini aynı anda yapabiliyorsunuz çalışıyorsanız.
Eğer çalışmıyorsanız tabii ki dil gelişiminde biraz daha yavaş gidiyor. Çünkü sadece gramer çalışmak, sadece oturup dinlemek belli bir yere kadar. Mutlaka onu uyguladığınız sahaların olması lazım. Bu sahaların da en iyisi iş ortamları. Mutlaka geldiğiniz zaman ne olursa olsun iş ortamına girmek lazım. Yine henüz İsveç'e İsveç'e gelmemiş iseniz veya işte gelmeyi düşünüyorsanız e, şimdiden başlamak lazım. Bu anlattığım yöntemleri e, şimdiden kullanmak lazım. E, ne yapabilirsiniz? E, biz İsveç'te değiliz, çalışma şeyi yok, kimden yapacağız bu dediklerinizi? Şöyle yapabilirsiniz. E, bir arkadaş edinebilirsiniz. Bu şu anda sosyal medya gerçekten bu konuda müthiş bir kaynak. İsveççe konuşan insanlar, arkadaşlar bulabilirsiniz. Bunlarla da kontak kurarak derdinizi anlatabilirsiniz. Direkt söyleyebilirsiniz. Ben İsveç'e gelmeyi düşünüyorum ve İsveççeyi öğrenmek istiyorum. Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Bunlara da açık bu insanlar. Bunlarla böyle kontak kurarak Zoom üzerinden veya farklı kanallar üzerinden konuşma pratikleri yapabilirsiniz. Bu da sizin için gerçekten çok faydalı olacaktır veya konuşma kulüplerine katılarak gerçekten dil gelişiminde harika etkisi olan şeyler bunlar. Bunları uyguladığınız zaman belli bir süre sonra gerçekten dilinizin hızla geliştiğini göreceksiniz. Ama bu işin püf noktası sabır. Mutlaka sabırlı olmak zorundasınız. Çalışma şeyinizi böyle üç gün çalışıp beş gün yatma değil, her gün az da olsa düzenli çalışmak lazım. Yani ben her gün yarım saat çalışacağım, bir saat çalışacağım. Ama her gün mutlaka sizin İsveççe ile kontak kurmanızı sağlayacak ortamları ortaya çıkarmanız lazım. Yani iki gün çalışıyorsun, üç gün ara vermiş, hiç İsveççe'yle muhatap olmuyorsun. Orada işte kopmalar oluyor. Bilgileri mutlaka ve mutlaka tazelemek lazım. Onun için bu dört aşamayı her gün belirli e, saatler içinde kullanmak sizin İsveççenin gelişimine çok faydası olacağını düşünüyorum. Yani ilk başta e, ben buraya ilk geldiğim zaman, İsveç'e ilk geldiğim zaman e, gerçekten e, kendinizi böyle bir çocuk gibi hissediyorsunuz. Yani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Sadece kendi yakın çevrenizden, aynı dili konuştuğunuz yakın çevrenizden irtibat kurabiliyorsunuz. Yani o kadar komik şeyler yaşıyor ki insan ilk geldiğiniz zaman. Onlar ayrı bir videonun konusu. Ama zamanla işte o cesareti yavaş yavaş göstererek, yavaş yavaş kontak kurarak dilinizin de geliştiğini görüyorsunuz. Ama o ilk baştaki süreç gerçekten zor bir süreç. Orada da sabırlı olmanızda fayda var. İsveççe maceramız böyle. Sizlere tavsiye edebileceğim şeyler de bunlar. Umarım faydalı olmuştur.
Ee, bir başka konuda e, sizlerle tekrar görüşmek üzere. Şimdilik e, buradan herkese e, güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın. Videomuza abone olmayı unutmayınız. Herkese kolay gelsin.